Selçuklu Belediye Başkanı Ahmet Pekyatırmacı, otuz bir Mart'ta göreve seçilen muhtarlarla bir araya geldi. Selçuklu Kongre Merkezi'nde gerçekleşen toplantıya Başkan Pekyatırmacı'nın yanı sıra AK Parti Selçuklu İlçe Başkanı Mustafa Hakan Özer, İlçe Teşkilat Yöneticileri, Selçuklu Muhtarlar Derneği Başkanı Mustafa Avcıoğlu, mahalle muhtarları, belediye başkan yardımcıları ve birim müdürleri de katıldı. Başkan Pekyatırmacı, Selçuklu'nun hem diğer kurumlarla hem de muhtarlarla uyum içerisinde çalışan bir geleneği olduğunu vurguladı.
Biz Selçuklu'da muhtarlarımızla birlikte bu zamana kadar çok uyumlu bir çalışmayı sürdürdük. İnşallah bundan sonraki dönemde de aynı şekilde bu uyumu devam ettireceğiz. Hem belediyemizle hem teşkilatımızla birlikte güzel çalışmalara imza atacağız.
Başkan Ahmet Pekyatırmacı, önümüzde beş yıllık bir süreç var dedi ve ekledi.
Bizim Selçuklu Belediyesi olarak muhtarlara kapımız her zaman açık. Ne zaman isterseniz gelebilirsiniz. Her zaman mutlaka bir muhatap bulursunuz belediyede. Ama yeni dönemde şöyle bir uygulamamız olacak. Bütün muhtarlarımızla belediyemizin ilişkisini biz tek elden yürütmek istiyoruz. Bunun için de geçen dönem aslında bir müdürlük kurulmuştu. <clears throat> Fakat dönemin sonuna isabet ettiği için tam olarak uygulamaya geçemedik. İnşallah bu dönem bunu dönem başından itibaren uygulayacağız. Muhtarlık İşleri Müdürlüğümüz var.
Muhtarlardan gelen taleplerin tek elden toplanarak daha hızlı çözüm üretileceğini vurgulayan Başkan Pekyatırmacı, Selçuklu'ya hep birlikte hizmet edeceklerinin altını çizdi.
İnşallah yeni dönemde bu uygulamayla diğer belediyelere de örnek olacağız. Çünkü biz biliyoruz ki Selçuklu'da her yapılan iş diğer belediyelere örnek oluyor. Bu uygulamada aynı şekilde <clears throat> bir örnekliği teşkil edecek.
Daha sonra sözü Selçuklu Muhtarlar Dernek Başkanı Mustafa Avcıoğlu aldı.
Muhtarlık para ile, pul ile yapılacak olan bir hizmet değildir. Muhtarlık gönül işidir. Bunun için de bu yetmiş iki muhtarımızın her zaman bu duyguları taşıyacaklarına ben gönülden inanıyorum.
AK Parti Selçuklu İlçe Başkanı Mustafa Hakan Özer de yeni dönemin milletimizi daha ileriye taşıyacak hizmetlere vesile olması temennisinde bulundu.
Selçuklu dediğimiz zaman birinci önceliğimiz, en öncelikli olarak aklımıza gelen iki husus: kurumsal yapımız Bizim bir geleneğimiz var. Hem belediye açısından hem teşkilat açısından bir çalışma sistemimiz, bir prensibimiz var. Hem de bütün Selçuklu'daki bunun içerisine her şeyi katabilirsiniz. Belediye, teşkilat, muhtarlarımız, ilçe müdürlüklerimiz vesaire vesaire. Bunların arasındaki uyum ve iletişim.